Uf. Güzel manzara. Güzel bir kayalık. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar. Yine güzel bir yer buldum mu? Buldum. Şöyle güzel kasa olabilecek yerler var. Dur bakalım şu. Buraya bırakayım levyeyi. Çantayı. Bir araştırmaya gireyim. Pointerde sabırsızlıkla tıt tıt. Çantanın içinde sinyal veriyor. Açılmış herhalde. <laughs> Sabırsızım diyor. Olacak bu iş diyor. Hadi bismillah. Başladık kayalıklarda tırmanma. Bu sefer iyi yukarıdan geldim. Kayalıklar aşağıda kaldı. Da. Şurada bir şey varmış. Bunun içine almışlar. Görüyor muyuz? Almış adamlar. Ama bu kalmış burada. Burada bir şey varmış mı? Sanki burada da bir şey varmış. Tamam. Bu iş olacak demek ki. Oo dostum. Şurası tam zirvesi. Buraya çıktığın zaman tamamen etrafı görüyorsun. Bunu eşkiya kullanmış. Aşağıdan geçenleri kontrol etmek için. E buraya oturmuş, burada mesken tutmuş desek. Demek ki buralacıklara bir yerlere bir şeyler şey yapmış olabilir. <laughs> Cukkalamış yani. Saklamış olabilir. O yüzden arayacağım buraları ciddi bir şekilde. Ama şu tarafa ineyim. Sizin de dikkatinizi çeken yerler varsa videoda belirtin arkadaşlar. Yorumlarda daha doğrusu. Videoda dikkatini çeken yok efendim burada bu vardı, şurada kasa olma ihtimali vardı, kapaktı falandı diyorsanız şöyle karşıdan bakayım.
Bu bir kapak gibi değil mi ya? Karıncalar mesken tutmuş ama. Oyna ya. Aç beni, aç beni, aç beni diyor. Açarız dostum. Dur bakalım nereye bıraktım ben sırt çantasını. Bu buna gerek kalmadı. Zayıf gibi duruyor. Hoppa. Tam tesisatı kuralım, öyle başlayalım çalışma. Bir tane de eşek arısı etrafında bayağı bir dolanıyor ama İnşallah eşek arısı yuvası değildir o. Bir tane delik var burada. Çünkü bu, şunu görüyor muyuz? Galiba yuvası. O içeriden de ses geldi. Allah eşek arı yuvası ya. Bak bak bak. Bak nasıl girmeye çalışıyor. Eşek arısı yuvasıymış orası. Yani kasa değilmiş. Ben öyle sandım herhalde. Görüyor musunuz? Bana nasıl bakıyor? Vay anasını. Oo, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tehlikeyi anladılar, tehlike var. Bak bak bak. Vay arkadaş ya. Tam da bir kapak ha. Arkası da boş gibi görünüyor. Oo, bir tane daha geldi. Dostum buradan kaç. Buradan tam yuvasına denk gelmiş ki. Adamların yuvasını açmaya çalışıyorum. O içeriden. O dostum. Kaç tane var ya. Şimdi çantamı almam lazım. Bunlar bana saldıracak. Çünkü şeye geçtiler artık. Korumaya geçtiler. Korumaya geçtiler. Bana saldırabilirler.
Oo, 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 oo. Vallahi bildiğin kasacık ama eşek arılar mesken tutmuş. Bunu kışa, kış aylarında gelmek lazım buraya. Çünkü kış aylarında eşek arısı normalde yuva yapmaz. Yuva yapar sadece yavrulamak için. Kışlık durmaz. Kış zamanlarında. Bak bak nasıl etrafında dolanıyor. Vay anasını. Hemen gittiler. Ben orasını kırdım ya. Hemen örmeye çalışıyor şimdi. Vallahi define kasasını resmen eşek arısı koruyor. Benim için bir kapaktı ya. Eşek arıları yuva yapmışlar define kasasına. Bir ara bulmuşlar. Aradan girip yuvalarını yapmışlar. <laughs> Vay arkadaş. Eşek arısı belgeseli gibi oldu video ama böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bunların şakası yok. Adama bir koydu mu oturuyorlar diye duymuştum. Hey maşallah. Şunu hemen yanında şunu açacağım. İnşallah sesten rahatsız olmazlar ama burası burası kafamda. Burasını kışa geleceğim, açacağım. Kış aylarında geleceğim. Çünkü o zaman eşek arısı buradan gitmiş olacak diye tahmin ediyorum. Burası hemen açılacak gibi görünüyor. Oh de. Bu kadarmış. John. Çok kolay bir kapak. O da çok kolaydı. Ama açamadım. <laughs> Bu da çok kolay. Hop. Hop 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 hop. Gitme dostum. Var mı altında bir şeyler? Bir saniye göreyim. Ama bu sese ben burada çok rahatsız oldum ya. Hep başında dolanıyor ha. Buraya. Onlar da rahatsız oldu, ben de rahatsız oldum.
Bir şey yok. Burası boş. Yani ne diyelim? Dediğim gibi arkadaşlar. Güzel bir yer, güzel bir alan açılacak gibi. Ama hayvanları rahatsız etmeyeyim. Ben de rahatsız oldum. O yüzden bir sonraki macerada görüşürüz diyorum. Başka bir yerde, başka bir kasalarda. Hadi bakalım.